Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalı.
Merhaba arkadaşlar.
Bu sefer Şahangiller değil, İnci Sözlüğe geldik arkadaşlar.
İnci Sözlük'teyiz.
Boş bir konuk, gereksiz saçma fenomenler sizi demiş. Acaba sana mı dedi boş bir konuk diye?
Boş bir konuk.
<laughs> Etrafımda her zaman parmakla gösterilir. Hangi parmakla? <laughs> Yani ben o zaman üçgen vücut, sporcuyum.
Kessene.
Burayı sil.
Emrah abi Trabzon'un Gönül abla Ankara'yı nasıl buluyor?
Navigasyon mu? Tam çıkarken bana sordu hangi takımlısın dedi. Beşiktaşlıyım.
Aslanım dedim.
Story attırırım. Gönüle zorla paylaşım yaptırırım. Girin bakın. Gönülün sosyal medya bilgisi sıfır. Dünyaya bir değil bin defa gelsem yine gönül derdim.
Tabii efendim.
Sen bakma aşkım onlar. Onlar şeytan. <laughs> Bir daha çağırsalar yine gelir misin?
Ne geleceğim ya?
Başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalı. Bu sefer Şahangiller değil, İnci Sözlüğe geldik arkadaşlar.
İnci Sözlük'teyiz.
Sizden gelen soruları cevaplayacağız. Bakalım nasıl sorular gelecek. İnşallah güzel sorular gelmiştir. Gönül yoksa burada ağlar. Biliyorsunuz yengeç kadını kendisi.
Ben artık bizim yorumları da okumuyorum. Bakıyorum ki bu videoya kötü yorumlar gelecek diye tahmin ediyorsam eğer kesinlikle yorumları okumuyorum. O yüzden
Bu videoya kötü yorumlar gelecek dediğim videoyu niye yüklüyorsun o zaman?
sen yüklüyorsun çünkü.
Ha ben yüklüyorum.
Evet. Boş ver aşkım prim yaparız diyor.
Kalk ya ben <laughs>
<laughs>
bütün her şeyimiz değişik etrafında. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda bize bayağı bir soru gelmiş, içlerinden seçmiş arkadaşlarımız. Bunların içlerinden en iyi olanına inci, en kötü olanına da şer demişler. Şeri sana sorayım mı?
Bana.
Yorum ya da şey şer.
İyi tamam hadi.
İlk şeri ben okuyayım o zaman.
Tamam sor. Hadi bekliyorum.
Boş bir konuk, gereksiz saçma fenomenler sizi demiş. Bence fenomenler boş bir konuk diyor. Konuklar dese ikimize de derdi. Acaba sana mı dedi boş bir konuk diye?
Boş bir konuk. Bence sana söylemişti. Bunu yazan kesinlikle bir
Ya bu şeri yazanın Instagram adresini versenize bana.
kokoreç ısmarlayalım biz ona.
<laughs> Bunu kokoreç karşılığında bir konuşalım.
<laughs> Şöyle bol acılı.
Neden bizi boş görüyormuş? Şöyle bir konuşalım bir. İyi, sen okumak ister misin İnci'yi?
Okuyacağım evet.
Oku bakalım hadi.
Arkadaşlarım sevgilimle beni hep size benzetiyor. Sizi çok seviyorum, bayılıyorum. Uzun ilişkiler için tavsiyeniz var mı bu arada?
O zaman ladies first.
Beni hep size benzetiyor. Beni hep size benzetiyor. Arkadaşlarım sevgilimle.
Sevgilimle beni hepsi benzet. Bak şimdi bir tane kızla sevgilisi var.
<laughs> Evet.
Arkadaşları onların aşkını bizim aşkımıza benzetiyorlarmış.
Ama beni hep size benzetiyor diyor.
Tamam, arkadaşlarım sevgilimle beni.
Bizi değil. Ha evet. Ne oldu bana? Aşkım trafikte çok... <laughs>
<laughs> Okuduğunu anlayamıyorum. Şimdi bir arkadaş topluluğu var. Tamam mı? İki tane sevgili var. Bunlar kendi aralarında konuşurken ay siz de ne kadar güzelsiniz, Şahangillere benziyorsunuz diyorlar. Anladın mı? O da diyor ki siz ne kadar güzelsiniz diyor. Şimdi anladın mı?
Anladım.
Tamam. <laughs> Mutlu sevgililiğin, mutlu ilişkiliğin, uzun ilişkinin tavsiyen var mı?
İşte birbirini idare etmekle geçiyor gördüğünüz gibi.
Yok arkadaşlar, ben her zaman söylerim. Bir ilişkide gerçek olun arkadaşlar. Gerçek. Gerçekten kastım ne? Şimdi mesela ben Emrah Şahan'ım, Gönül Çolak. Evlenmedik daha. Şimdi ben kaba saba bir adamım. Yani işte böyle konuşurken işte la lulu konuşurum, argo konuşurum. İşte böyle komik, eğlenceli bir adamım. Etrafımda her zaman parmakla gösterilir. Hangi parmakla <laughs> yani hangi parmakla gösterildiğinin çok önemi yok ama parmakla gösterirler. Ama değişik şeylerim de var. Mesela hani arada bir yerlenebilirsiniz. Bu insanlık hali yani.
Arada bir.
Ama şimdi ben kendimi hiç argo konuşmayan, böyle tamamen Gönül Hanım bugün yemekte ne yemek istersiniz, beraber sizle yemek yiyebilir miyiz falan diye konuşan bir adam olsam. Sonra da işte böyle sevgililerin ilerleyen zamanlarında la hadi şey gidelim de bir işte kokoreç yiyelim falan. Yanında bir kere de osursam yanlışlıkla pırt dedi çıktı. O da demez mi? Ay bu da iyice değişti diye. O yüzden en başından beri kendiniz olun arkadaşlar. Çünkü sizi o şekilde kabul ederlerse o şekilde devam eder.
Tabii. Yoksa zaten sizin gösterdiğiniz yönünüzü sever ve aşık olur zaten.
Tabii sen kafanda kurduğun yalancı kişiye aşık olursun. Sonra gerçek Emrah Şahan'ı gördüğünde ay bu ne ya der. Ondan sonra da insanlar diyor ki bu da çok değişti evlendi. Değişmez. İnsanlar hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur.
Evet. Katılıyorum.
O yüzden insanlar değişmez.
Evet.
Evet.
Sevgiliyken hiç ayrılma durumu yaşadınız mı?
Yaşadık mı?
Sevgiliyken ilk başlarda ayrılma durumu yaşamadık ya, nereden çıkarıyorsunuz?
Anlat hadi anlat. Anlat anlat.
<laughs>
Anlat hadi anlat.
Ya üf. Arkadaşlar ya şey, ama yanlış anladı beni. Şimdi daha yeni çıkmaya başlamışız.
Tamam ilk önce ben anlatayım, sen yanlış anladıysan ona söyle. Ha burada bak kamera arkasında arkadaşlarımız var.
Hayır.
Ben anlatıyorum şimdi. Şimdi daha <laughs> bence haklı bu soruyu geç.
Emre abi haklı.
<laughs> Ya şimdi daha yeni tanışmışız, tamam mı? Yeni tanışmışız. Bir hafta 10 gün olmuş tanışalı. Ben o zaman üçgen vücut, sporcuyum. Spordan çıkmışım. Ondan sonra işte böyle six pack'lerimle oturmuşum masada böyle. Öğünümü tavuk yemem lazım. Ondan sonra böyle bir yandan böyle tavuk yiyorum, tamam mı? Ama böyleyim, tamam mı? Ondan sonra bunun da yanında bir arkadaşı var.
Bu bak bana bu dedi.
Şimdi şu anda o olayı anlattığım için bak sinirlendim, elim ayağım titriyor.
Bu oldu.
O yüzden bu oldu. Sonra arkadaşı diyor ki Gönül Gönül diyor, garsona bak ne kadar tatlı diyor. Ondan sonra Gönül de diyor ki ay çok tatlıymış diyor.
Yalan.
Ne hissedersiniz?
Yalan. Çok tatlıymış demedim. Ya çocuk küçük zaten, tamam mı? Yani küçüktü.
İsterse 7 yaşında olsun.
<laughs>
Aa bak yaş fark etmez işte.
Küçük yani ne bileyim benden küçük olan bir kardeşim sen ondan bile.
Henüz 3 yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile.
<laughs> Gönül baksana çok tatlı çocuk falan. Ya ha iyiymiş dedim böyle. Yalan söyleme, hiç öyle çok yakışıklıymış demedim.
Abi ben kararımı değiştiriyorum.
Peki şey...
Kesinlikle ben haklıyım.
Kesinlikle sen. <laughs> Kesinlikle sen.
Yani ondan sonra ben ne yaptım biliyor musun? Böyle çıkarttım. Sana hayatında başarılar dedim. Çıktım gittim.
Oo.
Alfa.
Dedi.
Arkamdan ağlayarak geldi. Nasıl salya sümük.
Vallahi hiç yapmaz. Yani hiç yapmayacağım bir şeydi gerçekten.
Nasıl ağlıyor.
Allah'ım sen nasıl bir kader yazdın ya Rabbim. Geldim, koştum arkasından.
Ama bir şey mi? Arkamdan koşmasaydı o gün bitmişti.
İşte kader.
Evet. Kader.
Çekmekten en çok hoşlandığınız video.
Şaka videoları ya.
Line.
Evet, Vine'lar. Eskiden Vine çok kısaydı.
Çok evet.
Giriş gelişme sonuç 6 saniyeye yapıştır geç abi.
Ama video. Direkt yani özellikle şu videoyu soruyor.
Şu video.
Hani çekmekten en çok hoşlandığınız
Ben gezelim yiyelimleri çok seviyorum. Çünkü en çok o zaman <laughs> yiyorum.
Ha evet. <laughs> Şaka videoları ben çok seviyorum. Birbirimizi trollediğimiz şaka videoları var ya. Mesela ben arabayı...
kurgu var mı?
Kurgu mu?
Kurgu var mı?
Kessene. <laughs>
Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? YouTube Türkiye'de bak, aha buraya yazıyorum.
Kes. Namus diyorsun.
Bak YouTube Türkiye'de zaten YouTube, yani YouTuber'lar denince %90'ı benim arkadaşımdır ya da bir şekilde tanışmışımdır. Çünkü ben 2009'dan beri bu işi yapıyorum yani. Kurgu videom yok diyen adamın alnını karışlarım. Kimi sayarsanız sayın. Kurgu olmadan olmaz. Çünkü bir şey gerçek olduğu zaman izleyiciye geçmiyor abi. İlla ki kurguluyor sonunu yani.
Değil mi? O an kamera ne tesadüf orada.
Evet yani kesinlikle kurgu oluyor yani.
Ama hepsi kurgu değil şimdi. Yani.
Tabii hepsi kurgu denmez. Çok eğlenceli videolarımız var.
Var, kurgu var. Kurgu da var, evet.
Hepsini geçtin aşkım, sırayla gidiyoruz.
Yok şöyle <laughs> Hayatta yaşadığınız en zor anınız ne? Deyince aklına ne geliyor direkt?
Beraber olarak mı yoksa hayatta normal yaşam?
Hayatta yaşadığınız en zor anınız ne? Birlikte diye düşünüyorum.
En zor şey ya, bir ara maddi olarak çok sıkıntı çekiyorduk. Cebimde 5 kuruş para yok. Ekmek almam lazım. Kredi kartıyla da sadece ekmek alınamayacağı için bakkala gidiyordum. Saçma sapan nerede ne varsa 50-100 liralık alışveriş yapıp kredi kartıyla çektiriyordum. Sadece ekmek alırsam dalga geçerler diye.
Evet.
Senin?
Özgür Efe'yi kaçırdıkları an.
Aa, benim de o ya. Burayı sil. <laughs>
Adamın aklına hemen ekmek geliyor, yemek geliyor. <laughs> En zor an.
Evet ya, bizim oğlumuzu kaçırmışlar derken bir tane adam elinden tutmuş götürmüş böyle. Tabii ne akla hizmet götürdü bilmiyoruz ama bir 6-7 dakika böyle çok dünya üstümüze yıkılmıştı yani. O 6 dakika değil de 6000 sene geçmiş gibiydi yani.
Evet. Hatta akşam olmuştu. Biz dedik ki yani hani bir saat falan sürdü zannediyoruz. Aramalarımıza bakıyoruz. 6 dakika sürmüş.
Evet.
Orada bir şok geçirdik değil mi biz? Bütün olan biten şeyler 6 dakika içerisinde oldu.
Evet. Ya benim polisi aramamla sonra bulundu diye aramaların arasında 6 dakika var.
Evet.
Neredeymiş çocuk o?
Ya biz bir alışveriş merkezinde bir reklam çekimindeydik.
Çekime gitmiştik.
O ara Özgür Efe de kolonun arkasında kalmış. Ondan sonra kolonun arkasındayken bir tane de adam Özgür Efe işte anne anne diye böyle şey yaparken adam da gel ben seni annene götüreyim demiş. Elinden tutmuş dışarıya çıkmış AVM'den. Yani biraz da aklı noksan bir arkadaştı. Geldiğinde zaten benim elimden zor aldılar da hani zaten aklı normal bir insan olmuş olsaydı şu an buradan.
İyi niyetle yapmamış yani onu.
Ya bilmiyoruz ya. Güya şey yakalandığında şey demiş. Ben karakola götürüyordum zaten çocuğu diye ama karakol sağ tarafta.
Ama iyi niyetle yapmadı çünkü AVM'nin hemen önünde Benim arabam vardı. Özgür Efe de benim arabamı göstermiş. Annemin arabası demiş.
Annemin arabası demiş.
Ha öyle mi?
Annemin arabası demiş.
Evet evet.
Ondan sonra gel gel ben seni götüreceğim annene demiş.
Evet, hemen solda da emniyet olduğu halde önünden geçmişler ama emniyete götürmemiş. O yüzden kötü niyetli.
Aynen, emniyet bu tarafta, adam bu tarafa doğru götürmüş ama
Ne güzel bir ders olmuş oldu belki bu hayattan sonra. Tecrübe edinmeniz
tabii canım.
Tabii.
gerekiyordu.
Ya bir saniye bile o kadar önemli ki.
Bundan sonra.
Aynen.
Ya bir saniye gözümüz önünde kaçtı. Çocuk nerede derken <laughs>
Ben bir gidiyorum bu arada. <laughs>
hadi bay bay. Eski evlerini özlediler mi? Eski ev derken bahçeli ev. Ya bahçeli ev her zaman özlenir ya.
Valla biz zaten evlendiğimizden beri ilk önce Kurtköy'de oturduk. Sonra Beşiktaş'ta oturduk. Sonra Ümraniye, sonra Ataşehir, en son Çekmeköy'deyiz şu anda. İlk oturduğumuz ev çok güzeldi. Kurtköy'de. Ormanın dibindeydi zaten. Oradan sonra Beşiktaş'a taşındık. Beşiktaş'ta çok eski bir yapıydı. Hiç özlemiyorum orayı. Orada zaten hamileydim. Travma oldu bende orası.
Beşiktaş'ı evet ben hiç sevmemiştim.
Ondan sonra Ümraniye'deki evde çok güneş almadı. Orayı da hiç özlemiyorum ama Ataşehir'deki evin bahçesini çok özlüyorum. Bir de kardeşim oradaydı bir gün.
Ne Dersin kanalı ne durumda? Galiba çalındı. Bunun hakkında açıklama istiyoruz. Zaten Ne Dersin kanalı çalındıktan sonra zaten Gönül'le Birgül de biz zaten video çekmek istemiyoruz dediler. Peşine de düşmedik. Şu anda ne durumda hiç bilmiyoruz bile. Herhalde çalan adam bir video bile yüklemiyor herhalde.
Ya şey, hatta orada birkaç tane tarif videosu vardı. Kek falan vardı. Onlara dönüp baktım. Takipçiler istedi. Baktım onları da silmişler. Yani şimdi bir günde iki tane çocuk var. Bende iki tane çocuk var. O yüzden yani arka planda gerçekten böyle şeyler zaman isteyen, emek isteyen şeyler, projeler. O yüzden maalesef ara vermek zorundayız. Ara vermek zorundayız. Bak belki çekeriz ileride.
Emrah abiye sorum, asla yapmam dediği 3 şey nedir demiş.
Evet.
Sigara içmem. Hayatım boyunca hiç içmem sigara.
İçtiniz mi?
7 yaşındayken bir kere birinci diye bir şey vardı böyle, onu denemiştim.
Onu da 7 yaşından beri.
Yani ondan sonra dedim ki ya bu lanet bir şey dedim, içmem dedim ama şimdi de içmem yani. O kadar saçma geliyor ki bana. Zehir gibi bir şey. Ağzında tat yok. Yani sigaranın bir tadı yok. Ondan sonra içiyorsun, ağzın leş gibi kokuyor. Kül tablası gibisin. Cebinden paran gidiyor, sağlığın gidiyor. Yani bence sigara çok saçma bir şey. O yüzden de buradan da gençlere söylüyorum arkadaşlar, başlayacak olan varsa da özenerek bile olsa, hani bu genelde ortaokul sonlarında, lise başlarında, ama arkadaşım içiyor ben de içeyim de. Ben hiç içmedim, siz de içmeyin, hiçbir şey fark kaybetmezsiniz. 3 kere sigara içmem. <laughs> Aldatmam, sigara içmem.
Aslanım benim, aslanım benim.
Bir ambulans çağırırsınız. <laughs> O nasıl bir şeydi ya?
Evet, diğeri.
Geç soruyu. <laughs> Şahangiller Kokoreç'i kaç şehirde açmayı planlıyorsunuz?
81 ilde, Edirne'den Kars'a.
Evet, öyle bir planımız var inşallah.
<laughs> Haydi Anadolu. Evet, inşallah franchise vermeyi düşünüyoruz tabii ki. İlk önce İstanbul'da açmamız lazım. Açacağız inşallah, bir kısmet olmadı. Ben de Trabzonluyum. Emrah abi Trabzon'un Gönül abla Ankara'yı nasıl buluyor?
Navigasyon mu?
<laughs> Ben kendim bulamam ki başka türlü. <laughs> Trabzon güzeldi ama ya ben çok yeşili sevmiyorum ya. Ya böyle Karadeniz güzel. Mesela işte gittik hani gezelim yiyelim Trabzon, gezelim yiyelim Rize, Artvin çektik ama <clears throat> yani şimdi yeşil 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 beni çok boğuyor.
Artvin.
Yani bir hafta 10 gün oraları gezdikten sonra illaki insan normal yaşadığı yeri özlüyor yani. O yüzden de ben sevdim ama ben yaşayamam mesela Trabzon'da.
Ben de yeşil olmayan yerde yaşayamam. Herhalde alışkanlık yani. Ankara'da bana çok taş geliyor. Çok bina geliyor. Ya nereye gidersen git. Gerçekten nereye?
Ankaralıyım ben.
Aa, bak sen de Ankara'sın. Nereye gidersen git karşı mutlaka en ucra şeyini bile görebiliyorsun. Köşeyi bile görebiliyorsun yani. Bir iki tane ağaç öyle yalandan şey gibi Lego gibi <laughs> kondurmuşlar.
Sana sormuşlar.
Bana Ankara'yı sevdiren tek şey koca şimdi. Gönül abla annen İstanbul'da neresinde yaşıyor?
Emrah.
Pendik Kurtköy'de yaşıyor. Biz çok sık görüşüyoruz aslında ama videolarda falan çıkmak istemediği için annem siz görmüyorsunuz. O yüzden genelde annemle görüşmüyoruz zannediyorlar. Ya da annem Trabzon'da oturuyor zannediyorlar. Değil. <laughs> Allah korusun tabii ki.
<laughs> Yok yok. Ya kayınvalidem.
<laughs>
<laughs> O da beni en sevdiğim damadım diye çağırır zaten. Yok işte Gönül'ün dediği gibi gerçekten videolarda çıkmak istemiyor. O yüzden de biz de saygı duyuyoruz.
Evet evet.
İkisi de galerilerindeki en son fotoğrafı.
En son.
Evet, telefonlardan gösterelim.
Dırırım. Abi en son ben sana bir video atmıştım. O video olabilir ama yok tarifi.
Aa, sen benimkini göster, ben seninkini göstereyim.
Bakalım.
Tamam.
En son Deniz'in fotoğrafını çekti.
En son video, bunlar hep video atın. Fotoğraf yok mu sende hiç?
Bu olmaz.
En son bu şeyin Gönül şöyle bir fotoğraf çekmiş. Bu Gönül'ün fotoğrafı.
<laughs>
Bu da şey, ben şuradayım. <laughs> Görüyor mu kamera bunu? <laughs>
Şey ya, Şahangiller Kokoreç için dükkan bakıyorduk da camında şey vardı, ilan vardı, numara.
En son fotoğraf bu.
Hatun numarasını kaydet dedi, ben de direkt fotoğrafını çektim. <laughs> Ne yapayım?
Ama iyi, harbi iyi yakalamışsın ha.
Evet.
Bu arada fotoğraf çok iyi çıkmamış mı?
Çok iyi çıkmış.
Bakayım.
Bayağı güzel. Biz buna bir telif atmamız yok mu?
Evet.
Bunu ben de oldum.
<laughs> Oğuz'un fotoğrafını göstersene. Galerideki en son fotoğraf.
Sonra babamın kafası var.
Kadraja zor sığmış. <laughs> Baba bunu izlersen <laughs> özür dilerim senden.
Hemen arkasında Emrah ilk defa maça gittiler.
Ama en son fotoğraf diyor. Fotoğrafların hepsini gösteriyorsun sen. Nerede ve nasıl tanıştınız?
Nerede ve nasıl?
Ankara'da <clears throat> tanıştık arkadaşlar. Ben Beşiktaşlıyım, Gönül Trabzonsporlu. Bizim tanışmamızdan 2 gün önce Beşiktaş Trabzonspor maçı vardı. Trabzonspor bizi 2-1 yenmişti. Tam biz Gönül'le tanıştık. Böyle bir parti gibi bir yerde tanışmıştık. Yani parti gibi derken önceden bizim arkadaşlarımız bizi ayarladılar. İşte bu partiye işte gelin falan filan diye.
Okulumuzun düzenledi.
Yok, siyasi parti değil ya. Böyle tıstım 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 tıstım.
Ankara olunca.
He, ondan sonra işte parti değil, eğlencik.
Eğlencik.
Eğlencik'te buluştuk. Ondan sonra tam çıkarken bana sordu hangi takımlısın dedi. Beşiktaşlıyım, nasıl koyduk ama dedi. Ondan sonra tanışmamızı pekiştirmiş olduk. Ondan sonra da sevgili olduk.
İşte en başta ne dedik? Mutlu ilişkinin sırrı olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Evet.
Evet, ben onu öyle kabul ettim.
Doğallığıma aşık oldu benim orada. <laughs> YouTube'da eskisi gibi düzenli video atmanızı çok özledim. Evet haklısınız. Biz düzenli video artık atamıyoruz.
Hem içeriklerde sıkıntı yaşıyoruz. Hem de yani minnoşumuz var artık, evet.
Minnoşumuz var.
O yüzden önceden günde değil, haftada 2 kere video atıyorduk ama sonrasında maalesef ki böyle telaş çok olduğu için
O minnoşu da gösterelim.
Oy minnoş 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 minnoş.
gösterelim.
Oy minnoş minnoş. Evet, minnoşumuz da geldi. Evet, bundan sonra yani Özgür Deniz biraz anca böyle bir hani 3-4 yaşına falan yükselir.
Tutamıyoruz.
Yükselir. Büyür. <laughs> Level level. <laughs> Sonrasında belki olur ama şu an için YouTube'a videomuz biraz zor gözüküyor. Hayatınızın en mutlu günü ne abi? Kesinlikle hayatımızın en mutlu günü evlendiğimiz gündür, değil mi?
Evet. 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 <laughs>
Öyle bir evet dedin ki yani sanki zorla silah tutmuşum gibi.
Yok canım.
Alttaki silah çekmiyor değil mi kamera? <laughs> Bizim evliliğimiz sıkıntılı bir evlilikti.
Biz bir de zor evlendik. İlk önce evet sıkıntılıydı.
Bana vermediler 5 yıl boyunca anası babası, vallahi 5 yıl
Harbi mi?
Evet.
Niye vermediler abi?
boyunca anası babası okuldan aldılar.
Evet.
Aa.
Okuluma ara verdim.
Okuldan aldılar. Ben dedim ya, ben çok yakışıklıydım o zaman. Böyle küpeler, sarı saçlar, ben saçımı boyatıyordum, balyaj attırıyordum falan filan. Bana şey diyorlarmış. Ya işte böyle hani kötü erkek tabiri falan kullanıyorlarmış ailesi falan böyle. Bununla senin ne işin var? Yok bu şöyle yapar, bu böyle yapar falan filan. Sıkıntılıydı.
Haklılardı falan.
<laughs> Ondan sonra bayağı 5 yıl boyunca uğraştık. Okuldan aldılar bir sene boyunca. Ondan sonra biz ayrıldık diye inandırdı. Sonra Ankara'ya geri döndü.
Senin de mücadele etmeni alkışlıyorum.
Sonrasında da evlendiğimiz gün o yüzden mutluydu. Öncelikle maşallah diyelim, iki çocukla sosyal medyayı idare etmek zor değil mi? Zaten Gönül'ün sosyal medyayla hiçbir işi yok arkadaşlar. Gönül'e zorla story attırırım. Gönül'e zorla paylaşım yaptırırım. Girin bakın, en son gönderiyi ne zaman atmış kendi sayfasından hiç haberim bile yok. Gönül'ün sosyal medya bilgisi sıfır. Mesela hani bazen böyle bir akım videosu oluyor. Çekiyoruz mesela. Altta şey oluyor. Hadi ya işte bunu sanki Gönül hiç görmedi mi? TikTok'ta işte Instagram'da şurada burada herkes çekiyor. İzlemiyor ki nasıl görsün?
TikTok yok bende zaten. Yok.
Sosyal medyayla hiç alakası yok ya. Yani bütün parasını, pulunu, her şeyini sosyal medyadan kazanan bir kadının sosyal medyada sıfır olması inanılmaz bir şey ama gerçekten öyle.
Evet.
Niye öylesin?
O bir meraktır yani. Hiç öyle bir merakım yok. Kimsenin hayatını takip etme gibi bir şeyim yok. Düşüncem yok, isteğim yok. Keşfete girerim, bir dolanırım böyle. Instagram'da bir bakarım storylerim kaç izlenmiş. <laughs> Bu kadar.
Kaç çocuk düşündünüz?
İki çocuk düşündük. İkisini de yaptık.
Evet valla benim en başından beri hep kafamda iki çocuk, iki erkek çocuğu vardı.
Ne oldu? Bak yalandan ağlıyor bak.
Allah da nasip etti. Allah da nasip etti. Yeter.
Yalandan ağlıyor. Hatta şey, geçen bizim böyle bir anı kutumuz var. Anı kutumuzda da böyle birbirimize yazdığımız mektuplar falan var askere gittiğinde.
O yalandan nasıl alıyor?
Orada yazmışız zaten iki çocuğumuz olsun, biri Özgür biri Deniz olsun diye. Bak o hayalimizi gerçekleştirdik, evet.
Evet. İlk videolarını çekmeye başladıklarında aileden, çevreden tepki aldılar mı? Çok aldık. Çünkü istiyorsan ilk sen söyle artık.
Evet ya, çünkü ben ne kadar sosyal medyayla ilgilenmiyorsam benim ailem de, yani sadece çekirdek ailem değil, bizim sülale diyeyim yani sosyal medyadan çok uzaklardır. O yüzden böyle platformlarda ön yargılıdırlar aslında açıkçası. O yüzden biz ilk başladığımızda da ya ne gerek var? İşte meslekleriniz var, niye mesleklerinizi yapmıyorsunuz? Niye şebeklik yapıyorsunuz tarzında çok olumsuz yorumlar geliyordu. Ben de çok duygusal bir insan olduğum için bunlardan çok etkileniyordum. Emrah'la birkaç kere de konuşmuştuk yani aşkım bırakalım işte böyle böyle söylüyorlar falan diye. Dedi burası bizim dedi ekmek teknemiz dedi. Hem eğleniyoruz hem eğlendiriyoruz hem de dedi bundan çok güzel para kazanacağız dedi. Ondan sonra okuma dedi yorumları.
Sadece hepsi oldu. Sadece çok güzel para kazanma konusunda. <laughs> Aylık geliriniz ne kadar çok merak ediyorum. Söylenmez ama hani şey diyeyim, 3 haneli diyeyim yani. 3 haneli derken 3 haneli kaç oluyor ya? 2, 3. Yani o civarlarda işte.
Geliri söyle, giderleri de söyle.
Birgül'le video çekmeye devam etseler keşke yeni kanal açıp demiş. Düşünüyor musunuz Birgül'le hiç video çek?
Şu anda değil. İki tane çocuk, bende iki tane çocuk onda dediğim gibi. O yüzden maalesef biz şu anlık düşünmüyoruz arkadaşlar.
Bir de Birgül'ünkiler ikisi de çok küçük. Bir de Birgül'ün çocukları daha küçük zaten. <clears throat> Biri 1 yaşında, biri 3 yaşında yani. Onun durumu daha vahim.
Evet.
O yüzden şu an için zor.
Evlendikten sonraki ilk kavganız neydi? Biz hiç kavga etmiyoruz arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda hiç kavga etmedik.
Düşündüm de ben de hiç kavga etmedik ya.
Çünkü yani Emrah da hiç sevmez kavgayı, yüksek sesi, tartışmayı. Ben de hiç sevmem. O yüzden birbirimizi çok iyi tolere edebiliyoruz. Yani birbirimizi o kadar iyi tanıyoruz ki neye kızacağımızı çok iyi bildiğimiz için onları yapmıyoruz.
Deli Minne ile nasıl tanıştınız? Deli Minne şey, daha o zaman YouTube kanalları yoktu Abdü'nün. Biz o zaman şeyle, Mehmet'le aramız iyiydi. Şey, Marul Kafa'yla. Abdü de o zaman yeni bir video çekmişti. Soğan yiyerek işte röportaj yapma, troll röportaj diye. Çekmişler videoyu. Sonrasında bana hiç tanışmıyorduk. Mesaj atmıştı. Abi işte videomu izler misin, işte senin görüşlerin benim için önemlidir falan diye. Daha YouTube kanalı yoktu yani. O videoyu çekmişlerdi ama yüklememişlerdi. Sonra videoyu bana attı. Dedim çok güzel video kardeşim, hani de elimden geldiğince destek olurum falan dedim. Sonra onlar videoyu attı. Sonra İstanbul'a geldiler. Beraber birkaç tane video çektik. Öyle abi kardeş gibi olduk. Sonra Allah onlara yürü ya kulum dedi. Şu anda 7-8 milyon aboneleri var herhalde.
Evet.
Şu an hiç bilmiyorum ama baya baya büyükler yani.
Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanalı olur yani.
Aynen, aynen.
Ama çok emek veriyorlar. Gerçekten videolara, içerikleri çok kaliteli.
Evet.
O yüzden hak ediyorlar yani.
Ama
Survivor'a katılacağım diye video çekmeye başladı. Oradan uçtu gitti.
o Survivor'a katılacağım videosunu bile benim ofisten çekmişti.
Vallahi.
He, hatta o arkasında Survivor şeyi vardı. Benim televizyondan açmıştık Survivor şeyi.
Harbi mi?
Valla.
<laughs>
<laughs> Şimdi ama evet.
Deprem bölgesine gitmesi de çok takdir edilen bir şey bence, onu da söylemeniz.
Evet. Bayağı.
Evet.
Kendi
Ön yargım vardı kendisine. Çok kırdı.
Çok ilginç bir şekilde adam enkazların altına girerek böyle kazarak insanlara ulaştılar. Hatta ben aradım. Oğlum dedim, oğlum ne yapıyorsunuz hani, yani gerçekten zor. Hani profesyonel değilsiniz ki siz, bir akut çalışan değilsiniz, bir AFAD çalışanı değilsiniz. Gerçekten çok zor ama mesela biliyorsunuz bu AFAD'ların bereli kişilerin bile üstüne enkaz döküldüğü yerler oldu.
Evet.
O yüzden hani gerçekten çok zor. Ama hatta geçen konuştuk. Diyor ki abi diyor biz diyor o an diyor öyle diyor bir adrenalinle değişik işler yapmışız ki biz döndükten sonra diyor kendi videolarımızı izlerken diyor oğlum biz ne yapmışız ya, nasıl yaptık bunları, yani o refleksle bir an işte şey yapmışız.
Nasıl ya?
Şu an diyor o kadar korkutucu geliyor ki diyor. Yani o işte şeyle, o psikolojiyle düşünsene içeride insanlar var.
Evet.
Bir şekilde ulaşmaya çalışıyorsun da.
Ve çok da can kurtardılar gerçekten.
Aynen.
O yüzden
Evet, buradan da Abdü'ye, kardeşine Yasir'e bir şey.
kesinlikle evet, yolunuz açık olsun.
Birbirinizde şifreniz var mı? Biz zaten ortak kullanıyoruz.
Bizim her yerde şifrelerimiz aynıdır. Telefon şifreleri aynıdır, Instagram şifreleri aynıdır, E-Devlet şifrelerimiz hepsi <laughs> aynıdır.
Hepsi Şahangiller 1 2 3 işte. <laughs> Yani, şimdi giriyorlarmış yani.
Var mıydı öyle şifre girdiğimiz bir yer?
Hepsi öyle. Bursa'ya ne zaman açılacak kokoreç? Arkadaşlar valla ben şu anda dükkan arıyorum. Hatta buradan çıkışta da İstanbul şubesi için bir tane dükkanla görüşmeye gideceğiz. İstanbul şubesini açtıktan sonra da artık yavaş yavaş franchise vermeyi düşünüyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde Türkiye'ye yayılacağımızı düşünüyorum.
Evet, Bursa da bu talepler arasında en yoğun gelen yerlerden bir tanesi bu arada. Gerçekten Bursa'da çok isteniyor şahangiller kokoreç.
Evet, Bursa'da, Antalya'da ve İzmir'de özellikle çok isteyen var.
İnşallah olacak diyelim.
Gönül abla bence bir butik ya da aksesuar dükkanı gibi bir şey açabilir. Diksiyonu çok güzel bence.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Diksiyonla ne alakası var ben anlamadım.
Satış anlamında hani böyle.
Evet, yani müşteriyle hani ilişki aynen.
Abi bunu çözmek çok basitti ya. <laughs>
Dünyaya bir daha gelseydin Gönül abla der miydin demiş. Dünyaya bir değil bin defa gelsem yine Gönül derdim.
Oo.
Ay, o keskin bakış.
Ama sınır koymak kötü bir rakam. Neden 1000 abi? 1001 olmaz.
<laughs>
Bu bile kıskanılacak. Ya aşkım ya.
Neden bin birde başkasını mı seçeceksin? <laughs>
Bin yıllık bir benim
Sen bakma aşkım onlar şeytan. <laughs>
Deniz'den sonra Efe'nin biraz dışlandığını düşünüyorum. Belki de pek storylerde görmediğimiz içindir. Ay yok hayır öyle bir şey olmaz. İnsan evladını hiç ayırır mı? Genelde <laughs> hoşuna gitti. Genelde
Oley abimi dışlıyorlar diye arkadan geliyor.
Efe genelde okulda oluyor. Şu anda da mesela saat kaç? Saat 3'e geliyor. Özgür Efe okulda. Ona yetişmek için çıkacağız, eve gideceğiz. Şimdi dolayısıyla o okuldayken zaten biz yapacağımız işleri yapıyoruz. Dolayısıyla paylaşımlarımız genelde Deniz'le oluyor ama Özgür Efe tabii ki okulda olduğu için. Akabinde bir de Özgür Efe'nin yaşı itibariyle genelde odasında takılıyor, arkadaşlarıyla takılıyor. Yani bizde çok fazla takılmıyor. Aslında kendi kendini birazcık soyutladı.
Adam artık ergen oldu ya.
Ergen oldu biraz gerçekten öyle. O yüzden storylerde çok görünmüyor. Yoksa kokoreç dükkanları neden Ankara'da, onlar neden İstanbul'da yaşıyor o zaman?
Bir taraf.
Evet, bizi genelde hep Ankara'da yaşıyor zannediyorlar.
Şeyden dolayı, çünkü ben doğma büyüme Ankaralıyım arkadaşlar. Ankaralıyım diyeyim. Benim doğma büyüme Ankaralı olduğumdan dolayı da bizi herkes Ankara'da yaşıyor zannediyor. Bir de kokoreç dükkanları da Ankara'da. Çünkü babamla abim duruyor dükkanların başında. Şimdi de işte buradaki açtığımın başında da ben duracağım. Aslında biz 2012'den beri İstanbul'da yaşıyoruz yani.
Evet, evlendiğimizden beri İstanbul'da yaşıyoruz. Ya, o zamanlar açtığımız zamanlarda yani bu video sirkülasyonumuz çok fazla olduğu için zaman ayıramıyorduk. Hani gezelim yiyelim için şehir şehir geziyorduk. Sonra araya pandemi girdi. Maalesef ki bu projemiz de yarım kaldı. O dönem dedik hani işin başında birilerinin olması gerekiyor. Tabii ki ne olacak? Kayınpederim ve kayınbiraderimi bu işi emanet etmek en mantıklısıydı. O yüzden Ankara'da açtık ama dediğimiz gibi İstanbul'da açacağız ve işin başında duracağız. Değil mi aşkım?
Evet. Emre abi, Gönül ablayı hangi konularda kıskanıyorsun? Hangi konular derken?
Konularda. Ha, kıskanıyor musun diye sorulsa belki daha yerinde olur.
Yani seven kıskanır arkadaşlar. Her şeyden kıskanır adam. Yani bunun konusu olmaz ki.
Tabii canım.
Yani.
Ama güvenim, yani bunun temelinde güven sorunu yok. Tabii ki sonsuz güvenim var Emrah gerçekten ama yani kıskanırsın tabii ki. Hani sana güveniyorum ama etrafa güvenmiyorum derler ya, o mesele yani.
Eskisi kadar popüler olmamanızı neye bağlıyorsunuz?
Anneciğim.
Söyledik arkadaşlar. Eskiden günde bir tane Instagram'a video çekiyorduk. Haftada iki tane YouTube'a video çekiyorduk.
Evet.
İçerik yönetimimiz vardı. Sürekli yeni içerikler buluyorduk. Yeni içerikler üretiyorduk. Yeni, yani o an trend neyse onları yakalıyorduk. O şeyimiz yok. Bir de eskisi
Gelsin gelsin.
kadar hevesimiz yok.
Tamam.
Gel babacığım gel.
Tamam.
Evet, oğluşumuzu ağladı, o da gelsin. Bir de eskisi kadar hevesimiz yok arkadaşlar. Düşünsenize 2013'ten beri video çekiyorsunuz. 9 sene olmuş. 10 sene olmuş yani. 10 senedir her gün video çekiyorsunuz ya. Düşünsene bizim yani hiç yoksa 4000 tane 5000 tane videomuz var. Şimdi mesela bir video çekeceğiz. Aklıma geliyor mesela. Aşkım şöyle bir video çekelim diyorum. Gönül diyor ki ya biz onu çektik diyor. Ya çekmedik. Hemen bir aratıyor. Aa çekmişiz. Gönül bir video diyor. Aa aşkım şöyle bir video çekelim. Ya biz onu çektik. Hani bakalım. Aa çekmişiz. Çektiğimiz videoları unutuyoruz. Hatta mesela yolda yürürken bazısı geliyor böyle. Aa Emre abi diyor işte diyor şu videom var ya diyor o kadar güzeldi ki falan. O konuşuyor böyle. Ulan hangi videoydu lan o acaba falan. Acaba karıştırdı mı lan beni? Başkasıyla mı karıştırıyor falan derken ben en sonunda tamam o videoydu falan diye aklıma geliyor.
Evet.
Çektiğimiz videoları bile unutmuşuz yani.
Unutuyoruz. O yüzden artık genelde şeylere uyuyoruz.
Akımlara.
Trendlere, akımlara, aynen.
Yani evet arkadaşlar bu da son sorumuzdu. İnci Sözlüğe bizi çağırdıkları için çok teşekkür ederiz. Ben çok eğlendim sorularda.
Ben de çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Yani pot kırdıysam da <laughs> falan biraz saçma oldu bugün.
Estağfurullah canım, öyle şey olur mu ya? Bir daha çağırsalar yine gelir misin?
Ne geleceğim ya?
Şermer diyorlar bize, şey yapıyorlar.
Ha, evet.
Şeri soranı bulacağım.
Gereksiz dediler bize. Gereksiz dediler ya.
<laughs> Ya bir sürü şey gelmiş, yorum gelmiş.
Boş dediler bize ya.
Bence hepsi güzel. Sadece bir tane. O da olabilir ya.
Tabii canım, seven olduğu kadar sevmeyen de var.
Yani gereksiz dediğin yani düşünsene yani şimdi Türkiye'de 85 milyon tane adam var. 85 milyon tane adamın muhtemelen 30-35 milyonu bizi biliyordur Şahangiller olarak. Yani şimdi 35 milyon kişi içerisinden herkesin seni sevmesi mümkün mü?
Hayır canım, mümkün değil.
Değil. O yüzden de arkadaşlar şaka bir yana sevenlerimize, sevmeyenlerimize, yorum yazanlara, yazmayanlara, yazmayı düşünmek isteyip de yazmayanlara hepinize çok teşekkür ediyorum.
Anneciğim.
Benden bu kadar. Osurdu lan bu.
<laughs> Sabahtan beri.
<laughs> Arkadaşlar Deniz'in kusuruna bakmayın. Oo!
Hoşçakalın.
<laughs>
İnci Sözlüğe çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.